Seçim yaklaşıyor arkadaşlar. Türk seçmeni sağcıdır. Sağda birleşir. Bazen parçalı bulutlu olur. Bazen de hepsi aynı partide birleşirler. Ama ne zamanki tehlikeyi görürlerse, solu biraz güçlü görürlerse tek partide birleşirler arkadaşlar. İşte seçimden önce gördünüz. Doğu'nun sağcısı Hüdapar'la Batı'nın sağcıları Yeniden Refah'a kadar aynı partide birleştiler. E Davutoğlu'yla Babacan diyeceksin. Onları istemediği için reis birleşemediler. Davutoğlu kaç kere randevu istemiş, reis kabul etmemiş diye basında haber çıktı. Ne zaman ki ihtiyaç olursa reis de onlara ihtiyaç olmadığını düşündüğü için görüşmedi. İhtiyaç olursa onlarla da görüşür ve onlarla da birleşir. İşte meclisteki oylamalarda da birleşiyorlar, görüyorsunuz. Bir sorun yok. Sadece eskiden üstüne fazla gidilirse komünistlere mi oy verecektik ya derdi. Şimdi de teröristlere mi oy vereceğiz ya diyor. Haklı da ama şurada haksız gibi bazen basın üstüne gidiyor. E diyor T R T'ye adam çıktı konuştu. Ha burada otobüslerle karşılandı. Barzani ile Diyarbakır'da toplantı yapıldı. Mektubu geldi okundu. Onları niye rahatsız olmuyorsun? Onlardan niye rahatsız olmuyorsun deyince kardeşim vermiyorum işte diyor. <laughs> Anladın mı? Vermiyorum o zaman der yani, vermiyorum. Yoksa teröristlere mi oy vereceğizdir. Tehlikeyi görünce birleşirler arkadaşlar. Videoyu beğenip beni takip alırsanız sevinirim.